Şöyle 2 kilo kadar unum var arkadaşlar burada. Şöyle tuzunu da attım. Şöyle börek yapacağım ben bugün. Bir de suyumuz var. Un, su, tuz. Bu üçü sadece börek hamuru, bu bizim. Allah izin verirse saçta yapacağız. Şöyle yedire yedire. Böyle yavaş yavaş ununu yedireceğim, özleştireceğim. Misafir gelecek, hamurum da çığıyor. Şöyle elimi bir toparlayayım.
Şöyle bayağı toparladım arkadaşlar. Şu suyunu aldırdım mıydı? Tamam. Az hamur yoruyor insanı. Şöyle. Tamam. Şöyle hafif sert gibi ama hava sıcak. Ben başlayana kadar salar. Şöyle. Şunlar şöyle. Selamun aleyküm arkadaşlar bu arada. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar oğlancığım patlıcan bulmuş gelmiş. Börek yapıver anne diye. Geldi geleli de börek yapamadıydım çocuğum. Şimdi sabah kahvaltısına onu yapacağız. Şöyle hamurunu yoğurduk. Şurada da patlıcanlarım var. Biraz kavukladım arkadaşlar. Yağ koydum. Şöyle ince ince doğradım. Soğanına, yağına. Birazcık döndürdüm böyle özleşsin diye. Baharatlarını koydum. Şunu da şöyle yapayım. Yapışmasın diye şöyle hamurlarım. Bugün yarın, bugün yarın derken oğlancım gidecek bir yol. Gitmeden en azından birkaç defa şöyle börek yapıp verelim. Değil mi annem?
Evet.
<laughs> Sesim çıkmıyor ya.
Allah sabah sabah fazla konuşuyorsun ya.
Şöyle sabah daha 8 falan arkadaşlar. Sabah serinliğiyle yapalım dedim. Şimdi az sonra öğlene sıcak çok olduğu zaman hamur eriyiveriyor.
Cırcır böcekleri bir başlar.
Hem aynen hem cırcır böcekleri, Ağustos böcekleri çok ötüyor.
Lan hiç çalmıyor ya şimdi.
Şimdi sabah bazen durgun oluyorlar.
Abo.
Bazen durgun oluyorlar. Bazen de ne bileyim biz yatarken başlıyorlar.
Ya biri başladı mı öbürü de ondan şey yapıyordur ya.
Birbirinden şey alıyor, evet. <laughs> Güç alıyorlar. Çayımı ocağa koydum. O pişene kadar işte 5-6 aferin şöyle.
Yeterli bu kadar. Şöyle zeytinyağım var. Onu da şöyle şişeyi deliverdik azıcık. Dolu olunca düşer diye orada yiyor kenara. Patlıcan böreği güzel oluyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Böyle kıyma gibi. Lezzeti güzel oluyor. Ben çiğ börek yaparım bazen böyle. Bazen değil, genelde yapıyordum ama bayağıdır onu da yapamadım. Bu ara çok zamanım yok herhalde benim. <laughs> Herhalde değil, yok yani. Şöyle az az koyalım anne. Şöyle şurası süpürüvereyim. Kül oldu sanki ateş yanarken. Şöyle un atarsan yapışmaz. Yeni öğrenen arkadaşları. Benim yufka ekmeğim az kaldı. Bir gün oğlum gitmeden onu da yaparız herhalde. Yine çocuklarımın faydası olur. Odun getir getirir, çay koy koyar.
Yaparız bir şeyler.
He?
Yaparız bir şeyler diyor.
Oğlum sen oturduğun yerde uyuyorsun sanki.
Vallahi ben bayılacak gibiyim. <laughs> Bir de sıcak vallahi.
He? Daha sıcak vurmadı. Ben ondan öğlen yapmıyorum işte. Öğlen sonuna yapalım dedim bir gün.
O sıcak değil, şu ocağın sıcağı.
He, sen şuna bak sen. Ateşin kenarından kaçıyor.
Yaz gününde bir de ocak kenarından bekleyen ne edeyim ben?
Yerken yeniyor işte. Şöyle katlayayım ben bunu. Şu şekil. Şu şekil yapayım. Çok tel tel düşmesin.
İnekler dersen <laughs> biz de acıktık diyorlar. Sabah yem saman verdim onlara.
Doymazlar.
Doymadılar. Şimdi de suyla ot istiyorlar. Biz biz diyoruz, onlar biz diyor.
Allah ne çene vermiş Allah'ım ya Rabbim ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın nasıl olmuş. Asacımın altı fazla yanıyor da. Çekiverdim acıyı.
Tam da güneş vuruyor lan oraya.
Evet, bu da bayağı kızardı şöyle. Hafif böyle çilli çilli olsun. Çok kıpkırmızı istemiyorum. Dışını yağlarsan çok kızarır arkadaşlar. Ben çok yağlı sevmiyorum. O yüzden dışını yağlamayacağım. Şu odunu da çekeyim. Annem o tepsiyi verir misin? Ona koyalım bunu.
O pişti mi?
O yeterli anne. Kenarı zaten yapışıyordu. Baksana altı fazla yanıyor sanki sadece.
Evet. Bir kenarı fazla yanmış herhalde. Ben bunu sahibine ulaştırayım mı?
Sahibine mi?
<laughs>
Ulaştıralım oğlum da dur şunu da verelim. Sahibi gelmedi baksana.
Allah Allah, ben de diyorum nasıl gelmez ya?
Daha ancak hazırlanıyor. O da dershaneye gidecek. Kardeşini söylüyor. O gitmeden yedirmeyelim dedim. Daha çattıramayacağız herhalde. Şöyle ikisini kat Fatoş gel kızım buraya. Fatoş.
Sen nasıl duysun anne ya?
Dışarı çıkmıştır kız oğlum. Çıkmadı mı acaba? Birden mi çektim ben bunu altına?
Oo, ne yaptın lan öyle?
Unlu oldu az anne, şöyle çarpıverirsin unu da bak yıkıldı böyle. Az unlucu oldu da ondan yaptım. Kardeşim bir tane ayrı yağlı mı yapıverseydik, bir de börek yemez mi acaba? O çok böreği de sevmiyor. Hı?
Şunu götürsek yeter ya.
Bu pişti. Bu son iç. Az bir şey kaldı içinde. Şöyle azıcık yağlıca olsun madem bu dedim.
Sahibine ulaştırdım geldim.
Ulaştırdım mı?
<laughs> O da otobüs bekliyormuş.
İyi olan. İyi olan.
Yemeden gitmez.
Yer gari o kadar olduktan sonra. Biraz daha erken davranayım dedim. Erken davranamadım. Yine erken ama değil yani <laughs> çok da. İşte malzemeler
Benim de bayağı canım çektiydi bundan ya.
sabahla ancak yetiştiriyorum bu kadar. Şimdi ben bunu yapacağım arkadaşlar.
Tabii ne yapacaksın?
Böyle. Size anlık video atacağım bunu. Siz bunu belki izlerken biz yiyor olacağız. Biraz daha hamurum var. İnşallah onu da katmardır. Belki yine börek yaparım. Dolabıma koymak için. Şöyle kayınvalidemgile falan vermek için daha onlara sıra gelmedi. <laughs> Önce çocuklar. Şimdi bunu anlık video olacak bu. Ondan sonra ineklerime <clears throat> bir de ot veririm, su veririm. Ondan sonra geri kalanını yaparız inşallah. Ama biraz şey oldu. Altını soplayayım. Hem sacım sönmesin.
Allah bayağı canım çektiydi bunlar ya. Bir de şey gibi oluyor böyle içi etmiş gibi oluyor ya. Patlıcan etmiş, etmiş şeyi veriyor. Tadı veriyor.
Değil mi? Aynen. Kıyma gibi oluyor aynı.
Vallahi ucuz yollu et.
<laughs> Ucuz geldi.
<laughs> Et isteğini karşılayabilecek bir ürün yani.
Aynen öyle. Heh, bu da kızarmış annesi. Şöyle. Endeki altındakiler soğuduysa onu azıcık ısıtıverelim. Şöyle sadece ben bir döşeyim, onları alalım gidelim hemen. Şu bezelerimi şöyle hamurumun yanına koyayım. Şöyle un ekeyim ki. Şu şekilde üstüne koyacağım.
Yapışmaz.
Şöyle. Şunu götüreyim. Şöyle burayı örtü vereceğim.
Tamam.
Dur şunu döşeyim anne. Ayağım da düşmüş.
Şu altındakiler sanki soğudu. Sen bir gezdirdin geldin. Şöyle arkadaşlar. Şöyle böreklerimiz biraz terlemiş gibi.
O soğuk biraz.
Terlemiş gibi hafif o. Onu ısıtayım. Şunları ben tepsime alayım. Bu videom böyle olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Dediğim gibi size anlık video atıyorum bunu. Bugün sabah kahvaltısına. Şöyle inşallah devamı öbür videolarımda gelecek. Çünkü hamurum var biraz. Şöyle.